Selam, bu videomuzda nesnelerde ya da arka planlarda uygulayabileceğiniz slide efekti öğreneceğiz. Slide efekti videoda gördüğünüz gibi geçiş olarak uygulamak da mümkün. Haydi gelin başlayalım. Elimde match cut uygulanmış bir görsel var. Match cut'ı bilmeyenler için sahnelerin eşlenmesi ilkesine dayalı bir geçiş. Benzer konumdaki sahnelerimi evde ve kapı önünde kaydettim. İki videoyu Premiere Pro'da aynı konuma gelecek şekilde ayarladım ve Rec 709 renk uzayına uyarladım. Temiz bir sahne geçişim oldu. Ancak bunu biraz daha hareketlendirmek istiyorum. Efektimi uygulamadan önce ilk olarak kendimi rotoscope ile ayırıyorum. Sahnemi kopyaladım ve rotoscope penceresini açtım. Ayarları yaptıktan sonra iki farklı sahnem var. Biri normal sahnem, diğeri ise sadece ben. Şimdi ise efekt arama bölümüne offset yazıyorum ve efekti arka plan sahnemin üzerine atıyorum. Bu efekt gördüğünüz gibi yatay ve dikey eksende görselinizi kopyalamanıza yarıyor. Ben burada yatay olarak uygulayacağım. Efekti başlatmak istediğim ve bitirmek istediğim yerde rotoskoplu sahnemi kesiyorum. Rotoskoplu sahnenin başladığı yere keyframe bırakıyorum ve bittiği yere geçiyorum. Efekti 5-6 tur atmasını istediğim kadar sürüklüyorum. Gördüğünüz gibi kayma işlemi başarılı. Ancak keyframe'lere ayar vermediğim sürece sabit hızda kayacaktır. Bu sebeple keyframe'leri easy ease yapıyorum ve ardından graph editörü açıyorum. Graph editör bu efektlerin nasıl bir hızda gitmesini istediğimi ayarladığım yer. Buradaki grafiği nasıl yönlendirirsem efektim de bu şekilde uygulanacak. Ben yavaştan hızlanarak artsın ve tepe noktada bir anda dursun istiyorum. Graph editöre de ayarı verdikten sonra slide efekt tamam. Şimdi bu efekti biraz süslendirelim. Hayal gücünüze ve geçmişte izlediğiniz video veya filmlere bağlı olarak farklı süslemeler yapabilirsiniz. Mesela benim hayal gücüm burada bana zamanda bir yolculuk yapma hissine bağlı olarak çevremin bükülebileceğini söylüyor. Bu sebeple CC Lens efektini buraya uygun görerek ekliyorum. Hemen ayarlarımızı açalım ve bu saçma görüntüden kurtulalım. CC Lens efektinde size ayarını ne kadar yüksek tutarsanız ki burada maksimum değer 500, görsel o kadar düz olacaktır. Küçültürseniz de bozulmayı arttırırsınız. Ben giderek bozulma artsın ve bir anda düze dönsün istiyorum. Efekt başlangıç yerine geldim ve 500'e ayarladım. Bitiş yerine gelip keyframe bıraktım.
Videoda kafamı neredeyse kaldırdığım yerde de bana uygun gelen bozulma değerini seçiyorum. 150-160 arasında bir değer benim için uygun. Tabii ki graf editörden yine ayar vermem gerekiyor. Yine öncekine benzer bir şekil aldı. Ancak efektin değerleri ters olduğu için grafik ters yönde oldu. Şimdi de hareket eden görsellerimizin olmazsa olmazı olan Motion Blur'u aktif ediyorum. Ama o da ne? Buradan bir sonuç alamadım. Bu senaryoda işime yarayacak blur efekti Directional Blur. Görselim sağa doğru kaydığı için Directional Blur açısını 90 derece yapıyorum. Sağ ve sola gidişlerde 90 derece, aşağı yukarı gidişlerde ise 0 derece işinizi görecektir. Sahneye ekleyeceğim blur hareketin hızıyla ilgili olacağından blur'un da gitgide artan bir değere sahip olması gerekiyor. 10 km hızla giden arabayla 180 km hızla giden arabanın blur'u aynı olmaz, değil mi? Burayı da hallettikten sonra arka planım için son bir dokunuşum var. O da wiggle.
Wiggle, wiggle, wiggle.
Wiggle yani titreşim vereceğim. Bu titreşim de tamamen sahnemdeki duyguyu ve dramayı arttırmak için. Transform efektini arka planıma ekliyorum. Titreşim olacak süredeki görseli 3 parçaya ayırıyorum. İlk sahnemde Transform efekt içerisinde Position'ı buluyorum ve Option artı tıklama yaparak kod bölümünü açıyorum. Wiggle yazıp titreşim değerlerini giriyorum. Parantez içine yazdığım ilk değer titreşimin frekansını yani hızını. İkinci değer ise merkezden ne kadar uzağa gidip gelmesini istediğim değeri tanımlıyor. İlk değerimi yavaş bir titreşim vermek istediğim için 50,5 yaptım. İkinci parçada bunu 150'ye 20 ve son parçada 300'e 40 yapıyorum. Titreşimi daha belirgin hale getirmek için sahnemi başa doğru uzatıyorum. Şu an bu kısım benim için tamam. Ses efektlerini yerleştirmeden önce son bir dokunuşum kaldı. Videoyu izlediğimde doğal olmayan bir şey var. O da ön plandaki rotoskop ile ayrılmış benin olaylardan hiç etkilenmiyor oluşu. Hemen ona da bir ayar verelim. Rotoskoplu kısmı precompose ile ayırıyorum. Buraya da ufak bir wiggle efekti veriyorum. 50,5 yine yeterli olacaktır.
Sekans içerisinde bir adjustment layer oluşturuyorum ve en üst katmanda olduğundan emin oluyorum. Yine directional blur kullanacağım ama bu sefer dikey yönde blur istiyorum. Burada yapacağım, titreşimin başladığı yerden itibaren bitene kadar blur'u bir arttırıp bir azaltmak olacak. Bu bana doğaüstü bir olay olurken sanrılar yaşıyormuşum etkisi uyandıracak. Belirttiğim gibi efekt boyunca keyframe'ler oluşturuyorum. Ara kısımlarda efekti hiç kapamıyorum. Az da olsa hep blur olacak. Titreşimin arttığı yerde blur değerlerini de arttırıyorum ve bu değerler tamamen rastgele. Sahne şimdi bir şeye benzedi. Görselimizi şimdi ses efektleriyle canlandıralım. Ücretli veya ücretsiz platformlar veya eklentiler ile sürüyle ses efekti bulabilirsiniz. Ben burada Envato'dan seçtiğim efektleri kullanacağım. Titreşim için iki farklı earthquake yani deprem ses efekti, gerilim için riser dediğimiz giderek artan ses efektleri, kulak çınlaması diye tabir edeceğimiz bir efekt ve arka plandaki slide için whoosh dediğimiz geçiş efektleri kullanacağım. Bu arada evin önünde çektiğim videonun şansıma sesi iyi geldi. O yüzden ona ellemedim ve kullanacağım. Şimdi ilgili sahneye uygun olan ses efektlerini yerleştiriyorum. Videonun ana konusu ses efektleri olmadığı için burayı biraz hızlı geçiyorum. Ancak hangi ses efektini ne için kullandığımı anladık diye tahmin ediyorum. Ses efektlerimi de yerleştirdikten sonra sinematik barlarımı da ekliyorum. Sahneler daha özenli çekilebilir. Işıklandırma daha iyi olabilir. Arka planı siz yokken de kaydedebilir ve boşken kaydırma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Seçenekler çoğalabilir. Tamamen yaratıcılığınıza kalmış. Ve videomuz hazır. Umarım bu video size yardımcı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkürler. Like ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Hoşça kalın.